Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir açma yapacağız. İnanın bu tariften sonra diğer açmaları unutacaksınız. Gerçekten de dışı çıtır çıtır, içi harika bir açma tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Şöyle içindeki katlarına bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Evet, hadi buyurun bu güzelliğin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Açmamızın tarifine geçiyoruz. Şimdi ne yaptım? Yoğurma kabımın içerisine 2 adet yumurtamın beyazını ayırdım. Bakın beyazını yoğurma kabımın içerisine koydum. Sarılarını da şöyle bir kasenin içerisine ayırdım üzeri için. Bir su bardağı, 200 miligramlık bir su bardağıyla ılık süt koyuyorum. Sütümü ılıttım. Bir su bardağı da ılık su koyacağım. Onu da şöyle süt bardağına koyalım ki karışsın. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ekledim. 2 yemek kaşığı şekerim var. 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi bir adet de mayam var arkadaşlar. Yaş maya. Ben dondurucudaydı mayam. O yüzden böyle biraz erittim. Onu da hemen içerisine ekliyorum. Burada bir de margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Bunun içinde dışarıda yumuşamış olacak. Bunu ara katlarına süreceğiz. Bunu içine koymuyoruz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi un miktarını da ayarlayalım. İçerisine şöyle bir su bardağı ekledim. Bir su bardağı daha ekledim. 3 bardak. Şimdi ben 4 bardağımı koyup şöyle bir yoğurmak istiyorum. Kaç bardak gittiğini de sizinle tekrar paylaşacağım. Hemen şöyle bir karıştıralım. 6,5 su bardağı un kullandım ben. Şimdi leğenimizden şöyle unumuz, hamurumuz ayrılıncaya kadar yoğuruyorum. Bakın yumuşaklığı çok yumuşak bir hamur yapacağız. Şimdi bu hamurumuzu güzelce yoğuralım. Kapağımızı da kapatıp mayalanıncaya kadar bekleyelim. Hamurumuz kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Tezgahımın üzerine almak istiyorum hamurumu şimdi. Güzelce leğenimizdekileri de toplayalım. Tezgahımı şöyle bir yağladım. Daha sonra hamurumu şöyle birazcık bir toparlayayım.
Evet. Şimdi hamurumuzu şöyle açacağım. Açabildiğim kadar elimle büyütüyorum. Dışarıda yumuşamış margarinim de hazır bekliyor. Evet. Hamurumuzu açtık. Şimdi dışarıda yumuşamış tereyağı veya margarini alıyorum. Şöyle hamurumun her tarafına sürüyorum. Her tarafını güzelce yağladım. Şimdi hamurumu alıyorum. Şöyle yarısına kadar atıyoruz. Buraya da biraz yağ süreceğim. Zaten bu açmanın çok güzel olmasının püf noktaları buraları. Ne kadar çok yağlarsanız hamurumuz da o kadar güzel olacak. Diğer tarafını da alıyorum. Hemen buranın üstüne kapattım. Şimdi hamurumu tekrar şöyle biraz yaydırıyorum. Bu kısmına tekrar yağ süreceğim. 125 miligram yaklaşık yağ kullandım. Margarin veya tereyağı hiç fark etmez. Ben tereyağı kullanıyorum. Şimdi bunu da alıyorum. Şöyle hamurumu buranın üzerine kapatıyorum. Tekrar biraz daha inceltiyorum. Hamurumu düzelttim. Şimdi şöyle şeritler halinde hamurumu kesiyorum.
Şimdi şeritlerimden bir tanesini alıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Ve şu aralarındaki katmerleri bozmadan şöyle ters bir şekilde sağlı sollu olmak üzere hamurumu büktürdüm ve uçlarını birleştirdim. Bakın. Şimdi bunu yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koydum. Hemen bir tane daha yapıyorum. Şöyle kalınlık varsa aralarında onları da eşitleyin. Birleştirmeye çalışın. İkiye katladım ve böyle büküyorum. Şuradaki ara katlarına fazla oynamamaya dikkat edin. Çünkü açmamızın güzel görünmesine sebep olan yerler oralar. Bakın. Açma hamurumuz hazır. Şimdi bütün şeritlerimi bu şekilde hepsini simit haline getireceğim. Siz dilerseniz içli de yapabilirsiniz. Buraya şu kısmına. Şimdi şöyle kalın olan yerlerini düzelttikten sonra biraz da açtırıp buraya peynir veya zeytin koyabilirsiniz. Peynirli veya zeytinli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Çok basit, çok pratik bir açma tarifi ama inanın bu tariften hiçbir zaman vazgeçemeyeceksiniz. Harika oluyor çünkü. Ben bu şekilde bütün simitlerimi hazırlayayım. Ardından üzerine yumurta sarımızı sürelim. Yumurta sarımızı da zaten daha önceden ayırmıştık. Ben içerisine şöyle 2 tatlı kaşığı pekmez koymak istiyorum. Çünkü yumurta sarısıyla pekmezi karıştırdığınız zaman çok güzel yapıyor arkadaşlar. Şimdi hemen açmalarımızın üzerine sürelim. Yumurtalarımızı sürelim. Bu arada ben fırınımı açtım. 200 dereceye de ayarladım. Alt üst fanlı ayara. Yumurta sarılarımı sürdükten sonra fırınımın içerisine açmalarımı göndereceğim. Ve piştikten sonra da sunum yapacağız. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu da koyabilirsiniz. Tamamen isteğe ve zevke bağlı.
Benim 10 tane açmam çıktı bu hamurdan. 4 tane de bu tepsiye koydum. Evet, yumurtalarımızı sürelim ve pişirmeye fırınımıza gönderelim. Açmalarımız pişti arkadaşlar. Gerçekten de harika bir lezzet oldu. Şöyle size içini bakın, üzeri çıtır çıtır. İçindeki katlarını göstermek istiyorum. Bakın. Tel tel ayrılıyor. Kat kat. Gerçekten de harika bir lezzet oldu. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.